Selamun aleyküm. Bugün Kaos Tomu diye bir kitap var. Ne yaşadığını bilmiyorum. Herkes bunu kasıyor. Ee, bu olmadan olmaz diyorlar. Diyor ki şarj alanından çıkmadan seviye üç zorlukta tüm doldurma tapınağını şarj et. Biz de o zaman yapalım. Neden yapmayalım? Oraya bence en uygun kalsiyum yapar. Zaten ikinci videoda kalsiyum oynarız demiştim. Kalsiyumu seçelim. Bunu da tıklayalım. Anladığım kadarıyla tapınaklara, şeylere, tapınak değil. Ne oluyordu onlar ya? Mermi hızı iyidir buna. Suikastçı olarak gireceğim ben. Ha, sunak sunak. Sunaklara gireceğiz. Dışarı çıkmayacağız. Bunlar bizi ittirmeyecek gibisinden bir şey anladım. Doğru anladığımı düşünüyorum. Buradan can çalmamızı alalım. Sonra o kitabı açacağız. Kitap ne işe yarıyor bilmiyorum. Açıldığında göreceğiz. Eğer açabilirsek. Biraz zor gibi duruyor ama yaparız gibi düşünüyorum. Zaten şu haritada turkuaz olarak gördüğümüz hepsi sunak. Kanka sal beni, sal beni. Hop hop şuradan şöyle. Mermi hızı altı patlar. Buna ne alalım? Kemiğimiz zaten var. Katana alalım. Ninja bıçağı alalım. Auro veya da Aegis alalım. Altı patlar almayalım. Burada bir tane yenile attım. X P kitabı geldi. Güzel. Buna da okeyiz. Kitap ne kasacağımı düşünmedim. Ne aldık? Mermi hızı aldık. X P aldık. Bir tane boyut alırız belki. Saldırı hızı alabiliriz. Ee, boyut yerine adet kitabı alabiliriz. Kasar alalım şuradan. Şanslı işimiz yok bugün. Ve bir yenile daha gider mi? Gitti vallahi. Ama aynı şeyler geldi. İyi tamam, X P artışı kitabımızı alalım. Anahtarımız yok. Çoğaltma açmamıza da gerek yok. Al, mikrodalga kullanmayalım. Ve şurada bir zorluk daha var. Aslında görev yapmaya çalışıyorum. Zorluk açmasam da olur gibi. Dur, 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 sal beni, sal beni. Teşekkür ederim. Buradan saldırı hızı. Bir suikastçı yapacağım. elli kere yapacağım arkadaşlar. Takır takır vuracak, yok edecek. O yukarıdaymış. Tamam. Buradan geri dönelim. Ben çok harita açık oynuyorum bu arada. Açık oynamak güzel oluyor.
Acaba bu üçüncü seviyedeki bütün yerler mi, yoksa bu ilk bölümdeki bütün sunakları aynı bu şekilde yaptı mı görev kabul olur mu? Aklımda deli sorular. Ekstra zıplama vermedi. Ne oldu bizim için? Ekstra zıplama çok iyi olur. Ne gerek yok baba. Geri tepme almayacağım. Lanet kitabı zorluk da almayacağım. Burası normalde yenileydi ama basmayacağım yenilemeyi. Daha kritik yerde kullanırız diyeceğim de daha kritik neresi olabilir? otuz dokuz saniye sonra boss gelecek. Bir buçuk dakika sonra da sürü gelecek. Aslında orada yenileme atabilirmişiz. Neyse, şans alalım. Şans bizden yana olsun. Ben şöyle yavaş yavaş kaydı. Zorluk alabiliriz. Zıplama yüksekliği de alabiliriz. Sal beni, sal beni. Thank you. Burada bir tane daha olacak. Ee, tam böyle karşıya gidelim. Orayı açmamışız. Orayı da açalım bir. Kanka bana tahmin ne zaman double jump vereceksin? Kasa açmamız lazım. Burada açıldı. Şurada ufak bir evlat kaldı. Sal beni, sal beni. Öldüm. Deneme bir başarısız. Hemen deneme iki yapalım. Kalsiyumu seviyorum çünkü hızlı, bütün haritayı açmama yardımcı da oluyor. Ama biz biraz sandık açmaya da özen gösterelim. Demin atladık çünkü. Bir double jump'ımız yok. Hemen ağlamaya başlayalım. Double jump alacağız diye. İkinci silahı oraya alalım. Demin farklı şeyler düşündüm. Belki bu el farklı şeyler yapabilirim, bilmiyorum. Güzelmiş. yüz altmış altı. Buraya gelir miyiz bir de? Gelme, gelmez gibiyiz ama hadi neyse, belki mıknatısı almak için geliriz. Belki o zaman geliriz. Kötü gidiyoruz. Hemen kötü gidiyoruz. Zorluk hiç basmayacağım. Çünkü niyetimiz rekor kırmak değil, niyetimiz görevi yapıp o kitabı açmak. O yüzden zorluğa gerek yok.
Bakalım. Nemrut Dağı'nın kafasına benziyor bu arada. Kritik şans özelliği daha yüksek burger. Hemen şu yasak geçişi alalım. Geçerken şunu açalım. Alalım Legendary'ı. Başını aldık. Ne diyor? Taktiksel gözlük. yüz yirmi fazla hasar, yüzde doksan üzeri H P'li düşmanlara. Güzel. Güzel baba. Ee, buradan katanamızı alalım. Üçüncü silaha geçelim. Sıradaki alacağımız, seçeceğimiz şey kitap olmalı. Gelirse. Böyle bir ekstra var yani. Tabii gelirse. Hop hop. Bunları da patlattık. yetmiş iki olması lazım. Anlamımız evet yetmiş ikiymiş. Hemen bir tane de buradan bunu açalım. Bir gözlük daha geldi. Demin okumuştuk ne işe yaradığını. Beleş kutu en sevdiğim. Boyut. Katana boyut. Faro boyut. Boyut bu boyut. Şey yapar gibi. Ben bunu bundan üç tane alırsam galiba bir görev daha oluyor. Aynı tur içinde üç tane istiyordu. Olur da denk gelirse galiba bir görev daha yapmış oluyorum. Tam hatırlamıyorum. Görev var. Sadece dümdüz oynama mantığı sakın. Sadece dümdüz oynama mantığı yetmiyor. Şu katanayı açmak için bile çölde biraz uğraşıyorsun. Ama bana çok kolay geldi katana. Gittim çöle, oynuyordum. Orada yuvarlanan çalılar var. Çalının birini açtım, lap diye katana geldi. Hiç zorlamadım. Hatta e, bir tane de heykel vardı. Heykele dokun dedi. Heykele dokundum. Hırsız karakterini açtım. Beklemiyordum yani ya. Güzel oldu. Hırsız karakteri de güzel bu arada. Hırsız. Niyetimiz bunu hala suikastçı yapmak bu arada. Yedi kere. Buradan bir hareket hızı. Buradan şöyle bunu aldık, geri döndük gibi. Hayalet etkileşimde kullanmak hayalet çağırır. Görünme. Şöyle gidip önümüzdekini de açalım. Sandığı da açalım bir yandan. Anahtar geldi, güzel. Belki mikrodalgada şimdi bir daha görürsek anahtarı kullanabiliriz. Ee, can çalma iyidir. Can çalma candır. Nereye çıktı bu? Hemen keselim. Bizi bu aldırtmaz. Kırmızı şeyi atar, alan dışına çıkartır. Görevimiz heba olmaz.
Buradayım, buradayım, buradayım. Şu kalkanı aldık mı? Tamam. Katanayı arttıralım. Kaçma be. Bu kalkan çok işe yarıyor. Muş'ta da yakındaki düşmanlara galiba yüzde yirmi hasar mı ne veriyordu? Tam hatırlamamakla birlikte. Marketimize bakalım. Burada bekleme suyu alalım. Bekleriz. Bekleme suyu beklediğimiz zaman olduğumuz yerde vurursak hasarımızı arttırıyor. Diye hatırlıyorum, öyle değil mi? Bekleme suyu ne kadar çok durursan o kadar çok hasar verirsin. Max yüzde yüz hasar aynen. Yani durduğun süre zarfı boyunca bu arada, hani şey değil. Hani burada durdum, yüzde yirmi hasar artışımı aldım. Gittim ileride durdum, yüzde yirmi bir daha aldım. Yani yüzde kırk olmuyor. Birikmiyor. Ve kalıcı değil hasar. Ee, buradan hareket hızı da çok işime yarar. X P artışı abi. Ne kadar çok level o kadar fazla item. altıncı dakika olmuş, suyumuz geldi. Burada bu sürüde bir adet kitabımız olsaydı iş yapardı. Bayağı güzel iş yapardı hem de. Şu şuradan çift yapsam. Bak burada galiba görev, görevde patladık ya. Katana üç. Buradan kablosuz hançer. Buradan mermi hızı aldık, çıktık, patlamadık. Orayı hepsini zamanında açtık. Kablosuz hançer. Orada kitap almam lazım bu arada. Beleş sandık için neler yap. Orada şuradan şöyle, şuradan şöyle. Bizim girip de çıkamayacağımız yer yok. Biraz bekleyelim. Hasar kitabı. O kitaplarımızı fullemişiz. Bu arada ben ne aldım? O aksiyonda hasar aldım. X P almıştım zaten. Saldırı hızı ve boyut. Olur. Neden olmaz? Mutlu kız görmemiş miydim? Şeylere gidelim. Bir mutlu kız var diye hatırladım da. İskeletorlar geldi. Kalkan, kalkan alalım.
Çok güzel ya. Birkaç tane kaldı. Umarım yapmış olacağız. Ama tabii sadece bu bölüm yetecek mi bilmiyorum. Belki de diğer bölümleri kritik hasar, mermi hızı, saldırı hızı. Kritik, mermi hızı. Bence saldırı hızı baba burası. Ne kadar çok vursak o kadar iyi. Boyut, şans, alt, şans, şans bizden yana oldu. Portalı bulduk. Açılma şans, şans ver baba. Burada bir tane var. Bu bana ekstra zıplama verecek burada. O yüzden buraya geldim ilk. Bir double jump. Ver oğlum. Zıplama yüksekti yani. Yanlış hissetmişiz. Bu hızı da alırsak saldırı hızı, boyut, mermisi alalım. Yalnız çok hızlıyız. Bir çık yapabiliriz. O yüzden şöyle yavaş. Oh, mıknatıs da bulduk. Burada level alırız. Güzel olur. Kritik hasar. Bunu açtık mı biz? Her çok hızlı. Dur, durmuyor ki. Şeyi de aldık. Güçlendirmeyi de aldık. Hemen burada duralım. Bir haritamızı açalım. Harita komple açık. Demek ki sadece burayı toplamamız yetmiyormuş. Hasar mermi toplaması, hasar mermi sayısı biraz da katanayı yükseltelim. Önce burası kemiğini de alalım. Kemikli güçten boyut alalım. Ee, X P alalım. Bir dahakine kitabı saldırı hızını alacağım. Boyut alalım. Burada olabilir mi peki? Burayı komple açmamış. Burada da yok. O zaman biz yavaştan sandık açalım. Sandık açalım biz. Ha, şurada market vardı, hatırladım. Buraya gidelim mi? Ne alacaktık oradan? Zonya mı vardı? Ne vardı acaba? Selamünaleyküm. Hmm, ölü bapla şeytana ruh falan varmış. Eldiven varmış. Her öldürmede hasar sıfır nokta bir artar. Her on dört birim hareket ettiğinde Bob'u çağırır. O ölü. Bu arada bu güzel oluyor. Etrafta hayaletler de ölüyor. Bir düşmana vurduğunda kan büyüsü yaparak çevrendekileri yaralı ve kendini yüzde yetmiş, yüzde yedi buçuk kadar iyileştir. dokuz saniye soğuma süresi. Baba burası sanki şeytani ruh gibi ya.
Gömleği alıp alacağım diye gittim. Rastgele bir şey seçtim orada. E'ye bastım. X P artışı. Bir de double jump'ım olsa var ya, buralarda nasıl gezeceğim. Boyut kitabı çok boş oldu bu arada ya. Boyut kitabı pek işimize yaramadı gibi. Ben o an niye boyut kitabı seçtim onu da hatırlamıyorum ya. Siz de gelin. Peşimde gezin. Bu bebek güzel bu arada. Çok fazla hasar veriyor. Ben seviyorum bez bebeği. Bez bebek nana. Sandığımı ver. Thank you. bir kırk üç. Gidelim boss'u keselim. Öbür tarafa geçelim. Amacımız belli. Rekor kırmak değil. Arkaya biz ve sandık düşmüş. Beleş sandık düşmüş. Sağda. Hasar kitabı. Hem de Legendary baba. Alınmaz mı? Hasar kitabı candır. Bu arada bunu nasıl anladın derseniz hemen S G harita edelim. Şu mor böyle sandık olanlar de boss kestiğinizde veya da elitlerden düşen beleş sandıklar. Beleş sandıkları kaçırmayın. Bir sandık olmuş şu an üç yüz dokuz. Yukarıda saldırı hızı var. Onu zaten görüyorsunuz. Map'te de orada da. Şunu alalım. Boss'a gidelim. Şunu açalım mı ya? Çok güzel. Efsane verdi. Bob da geldi de Bob almamış mıydık biz zaten? Ha yok. Kanru almıştık. Bob da geldi. Nice nice. Gel kanka. Seni keselim gideceğiz biz. Bizim burada hiç rekor denememiz falan yok. Biz direkt gideceğiz. Görevimizi yapacağız. Kitabımızı açacağız. Sonra okuyacağız. Büyük adam olacağız biz. Okulda bu kadar kitap okusaydım var ya. X P'yi alalım. Çevredeki bütün X P'leri çekecek şimdi. Kombos bildiğiniz üzere mıknatıs etkisi. Bütün haritadaki X P'leri çekiyor. Kestiğinizde. X P'yi alalım buradan. Hasar kitabını alalım. X P alalım. Saldırı hızımızı alalım. Bekleyelim burada ya. Şöyle biraz ya da beklemeyelim, gidelim. Basmayalım.
Ya bu görevi başka hangi karakterle yapardım bilmiyorum. Şu anda bununla da yapmış sayılmam bu arada. Sadece çok yakınım bununla yapmaya. Ee, bence hızından sonunda double jump geldi. Hızından dolayı bence en iyisi bu ya. Kalsiyum. İskelet baba. Zorluk açmıyorum. Sadece niyetimiz görev yapmak çünkü. Bob da bayağı iyi ya. Baksana patır patır her yerde geziniyor. Kritik hasar alalım. Bu fırınla anahtarımızı pişirelim. Baba bir anahtar daha pişirme işi vardı bizde. Bir anahtar daha. Ne gitti? Gözlüğün biri gitti. Ent, ent. Legendary itemler gitmiyor diye biliyorum ben. Legendary itemimiz de yok. Bizde nerede o şans? Ya buraya gelmem gibi kanka, sen gel. Ben çalma. Double jump olmasaydı kim bilir nereden dolaşacak. Hala dolaşabiliriz gibi hissediyorum. Önce buraya çıkalım. Sonra şuradan şöyle. Sen şunları bir öldür. Girelim. Yine temkinli davranmak lazım. Her ne kadar zorluk açmasak bile bunlar artık biraz daha güçlü moblar. İlk önce Nemrut Dağı kafasını açıyoruz. Bir anahtar daha. Anahtarımız beş oldu. Belki arada beleş sandık açabiliriz. Çok az olsa. X P artışımızı alalım. üç yüz altmış altı şurada yazıyor. Bakalım beleş mi? dört yüz yirmi yedi. Nerede bizde o şans? Burada güzel item geldi. Bir hızlı geçtim de beleş mi değil mi bakalım diye. İyi geldi. Çok da kötü gelmedi. Çok da iyi gelmedi. İdare eder işte. Tak yedi boss geldi. Kanka beni buradan çıkartma. Sonra ben seni keseceğim. Söz. Hasar alalım. Bunu hemen kesiyorum ki beni bu konaklardan çıkartmasın. Tam burada böyle bekliyorum. Kırmızı şeyi bir çıkartıyor abi. Pat, hadi bakalım uç. O yüzden hemen bunu burada yok edelim. İşimize bakalım. Görevimize bakalım. Sandığını ver. Sandık benim baba.
Şey de merak ediyorum. Acaba az zorluk seçtim. Niye? Niye öyle bir şey yaptım ben şu anda? Saçma bir seçim oldu. Bunu ah be şans da alabilirdik orada. Hızlı böyle hızlı oynayınca illa hata yapıyorsun. Kablosuz hançerimizi alalım. Şimdi orada arkadaşlar bu çalı şerefsiz bir çalı. Kanka çıkartma çıkartma alo. Dur. Öldük. Öldük. Buraya kadar. Olmuyormuş demek ki. O kadar basit bir şey değilmiş. Ben çok küçümsedim. Çok basit dedim. Ama basit değilmiş. Aa, kötü oldu. Bir an daha mı atsak? Kazanından çıkmanın seviye zoru tüm doldurma tapınağını şarj et. İlk bölümü komple şarj etmemize rağmen saymadığına göre demek ki tüm üçüncü seviyenin zorluğunu istiyor. Bugünlük bu, buraya kadar olsun. Diğer videoda bunu açmaya çalışalım diyelim. Ne diyelim? Görüşürüz. Alacaklar.